15 Temmuz gecesi Türk halkının FETÖ'ye karşı demokrasiyi kahramanca savunması dünyaya anlatılıyor. Anadolu Ajansı'nın o gece çektiği fotoğrafla açılan sergiler birçok ülkede ziyaretçileri ağırlıyor.
15 Temmuz gecesi Türkiye büyük bir tehlike atlattı. Fethullahçı terör örgütünün darbe girişimi devletin ve halkın el ele verip kahramanca direnmesiyle püskürtüldü. 240'tan fazla şehit verildi. Kazanansa demokrasi oldu. Belçika'nın başkenti Brüksel'deki sergide o geceden 40 fotoğraf karşıladı ziyaretçileri. Sergi Avrupalı Türk Demokratlar Birliği tarafından açıldı. 29 Ekim'e kadar açık kalacak. Amaç yaşanan tehlikenin büyüklüğünü gözler önüne sermek. Sergi başka Avrupa ülkelerini de gezecek. Burası ise Lübnan. Trablusşam'daki sergi 21 Ekim'de kapılarını açtı. Türkiye'nin Beyrut Büyükelçiliği himayesinde açıldı. Anadolu Ajansı ve Beyrut Yunus Emre Enstitüsü ile Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı tarafından hazırlandı. Sergiye Lübnan medyası, akademisyenler, siyasiler ve halk büyük ilgi gösterdi. Ve Kosova. Serginin adı Kosova'dan Türkiye'ye demokrasiye selamdı. Tek Türk Belediyesi Mamuşa'da kapılarını açtı. Seçilen yer de dikkat çekiciydi. Fotoğraflar Çanakkale Şehitler Anıtı Parkı'nda sergilendi. 15 Temmuz gecesine dair fotoğraflar Avrupalı parlamenterlere de sergilendi. Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'ndeki sergiyi 12 Ekim'de Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu açmıştı.
Bu haberle bülteni noktaladık. Saat başında yeniden birlikte olacağız.